Aa, ne oldu? Bağcılar'ın en hızlı kuşçusu Ozan. Selamünaleyküm. Bunlar da burada ya. Sosyal medyaya el salla. Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Nasılsın abi?
Sağ ol biraderim, sen nasılsın?
İyidir abi, Allah olsun.
İşte Bağcılar'ın en hızlı kuşçuları bunlar. Aha, söz vermişti. O da bir takım kuşu verecek abi.
Üç tane vereceğim. Üç.
Evet. Kaç tane?
Üç.
Ozan'ım selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. Kuş gene havada.
Şu havada da yüklüler biraz ya. Kedi saldırdı abi.
Bu saatte.
Hmm.
Oo maşallah kuşlar da burada. Ee, hediye edeceğim kuşlar nerede Ozan'ım?
Bak abi ikisi burada. Bak biri burada.
Maşallah abim. Eyvallah abim. Eyvallah abim. Kalsın abi, ben şimdi kutu var arabada. Ben olmadı arabaya atarım.
Burada da var.
Ha, var mı? Eyvallah abim. Eyvallah, sağ olasın. Yine malının sadakasını veriyorsun ha. İyi iyi iyi. iyi. Fidyesini de veriyorsun. Allah sizden razı olsun abi. Bir kardeşimiz sevinecek bundan.
Cümle üçgen abi.
Allah da sizleri sevindirsin. Hah, biri de bu mu?
Biri de bu. Bir tarafı da Saim Usta bunun.
Aa, maş maşallah. Aa, oo, şık. Abi adamlar. Bağcılar'ın en hızlı kuşları. Milyon, millet milyon milyon veriyor. Biz eşimize, dostumuza, bir kardeşimize hediye ediyoruz. Ha, var ya.
Gönülleri bir olsun abi. Geç, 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 geç.
Sen iki idi üç mü yaptın şimdi abim?
Aynen abi. Dur. Dur kafamı karıştırma. Aynen.
Bağcılar'ın en hızlı kuşçusu. Ozan Kaya. Yine yaptın yapacaksın ha. iki idi üç oldu.
Abi biri de bu. Bu sökük ama kanatlarını beklesinler. Tüyü de zaten hep. Bu sökük.
Alan artık
Yani ince tüyünde. Kardeşimiz, güzel bir kardeşimize denk gelir inşallah.
bilir.
Uçursun, keyfini yapsın.
Çok teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun senden.
Cümlemizden abi. Üç tane.
Bir gideyim, sırada Kemal Baba var. <laughs> Ona da bir yapışayım. Hakan abiden de aldım.
Heh, mis gibiymiş abi. Bir dakika dur, şunu içeriye alayım. Kedi saldırdı.
Var mı gençlere bir şey diye demek istediğin?
Her zaman iyisine hizmet etsinler abi.
Eyvallah abim. Her şey gönlünce olsun kardeşim. Sağ olasın.
Aa, cümlemiz için abi.